Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün aldığımız haberlere göre sevilen oyuncumuz Esra Bilgiç, iş adamı Faruk Sabancı ile aşk yaşıyor. Bodrum'da gecelerde sarmaş dolaş görüntülenen çiftin bu görüntüleri sosyal medyada yankılandı. İşte sizler için aşk dolu pozları videomuza ekledik. Tabii ki birbirlerini de Instagram'dan takibe almayı unutmadılar. İşte çiftimizin yepyeni aşk dolu görüntüleri.